Merhaba arkadaşlar, bu videoda hareket eden yüklerin oluşturduğu manyetik alanı inceleyeceğiz. Uzay içinde hareket eden bir yük etrafında bir manyetik alan oluşmasına neden olur. Deneysel çalışmalar sonucu elde edilen ampirik bağıntıyı yazalım. Manyetik alanın şiddeti B ile gösteriyoruz. Eşittir mü sıfır bir sabit dört pi yükün değeri hız sinüs teta bölü r kare. Burada şunu görebiliriz. Manyetik alan buradaki hız ile ve bir bölü r kare ile orantılıdır. Burada orantı sabit olarak adlandırılan evrensel bir sabit olup mü sıfır dört pi on üzeri eksi yedi Weber bölü amper metredir. Bu manyetik sabittir. Manyetik sabit İngilizcesi permeability olarak adlandırılır. Yani boş uzayın manyetik geçirgenliğidir. Buradaki teta açısını gösterelim. Uzay içinde V hızıyla hareket eden bir artı Q yükünü göz önüne alalım. Yani bir artı Q yükü V hızı ile uzay için hareket etsin. Bu yükten R kadar uzaklıkta bulunan bir P noktasındaki manyetik alanı hesaplayalım. Yani burada örneğin bir P noktası var. Bu yükün hareketinden dolayı P noktasında meydana gelen manyetik alanı gösterelim. Şimdi burada R vektör ile P noktasının konumunu gösterirsek, buradaki teta açısı burada birim vektör dediğimiz, şöyle gösterelim, hatırlatayım. Birim vektör, vektör bölü şiddetiydi. İkisi arasındaki açıya karşılık gelmektedir. Bu denklemin vektör formunu yazarak yönleri açıklayalım. P noktasındaki manyetik alan, burada manyetik alan mü sıfır bir sabit bölü dört pi Q. Burada görüldüğü üzere iki vektör arasındaki açıdan sinüs gelir. Hatırlatayım, iki vektörün vektörel çarpımından aradaki açının sinüsü gelmektedir. Yani buradaki hız vektörü ile R doğrultusu boyunca birim vektör vektörel çarpıldığı zaman buradaki ifadeyi verecektir. Bölü R kare. Buradaki R şapka ile gösterdiğimiz R doğrultusu boyunca birim vektör olup şiddeti birdir. O yüzden bunu açacağımız zaman birincinin şiddeti V kadar, ikincinin şiddeti bir olduğundan dolayı burada gözükmüyor ve ikisinin arasındaki açının sinüsü gelecektir. Şimdi bu birim vektörü yerine koyabiliriz. Mü sıfır bölü dört pi Q V, şimdi birim vektör yerine R vektörü yerine koyarsanız aşağısı görüldüğü üzere R küp gelecektir. Bunun şiddetine bakalım. Aynı sonucu verecek mi? Yani burada manyetik alanın şiddeti eşittir mü sıfır dört pi Q değeri. Tabii ki burada şiddetine baktığımız için bunun eksi veya artı olduğunu söyleyebiliriz. O yüzden ne yapmam gerekir? Mutlak değer içerisine koymam gerekir. V çarpı birincinin şiddeti, R ikincinin şiddeti ve ikisi arasındaki açının sinüsü. Bu vektörel çarpım tanımıydı, bölü R küp. Görüldüğü üzere bunlar sadeleşir ve yukarıdaki formülün aynısını buluruz. Şimdi şiddetini bulduğumuz bu manyetik alanın yönünü sağ el kuralı kullanarak bulalım. Burada manyetik alan yönü iki farklı şekilde yine sağ el kuralını kullanarak gösterebilirim. Birinci gösterim şu şekilde adlandırayım, I diye. Yani burada bir artı Q yükümüz var. Bu artı Q yükümüz bir V hızıyla uzay içinde hareket ediyorsa, burada hareket doğrultusunun etrafında oluşan bir manyetik alan vardır. Sağ elimizi baş parmak, baş parmak hız yönünde olmak üzere burada olduğu gibi koyduğumuzda diğer parmaklar manyetik alan yönünü gösterecektir. Görüldüğü üzere manyetik alan sabit değildir. Burada manyetik alan bir çember boyunca hareket etmektedir. Onu şu şekilde gösterelim. Burada etrafında bir manyetik alan meydana gelir. Bu manyetik alan baş parmağım hız yönünü göstermek üzere diğer parmakların manyetik alan yönünü gösterecektir. Yani ne demek istiyorum? Burada manyetik alan sabit değildir. Yönü dönmektedir bir çember boyunca. Bu yükün sayfa düzleminin üst kısmında oluşturacağı manyetik alan parmakların dışarı çıktığı için şöyle gösterebilirim. Bu bölgede manyetik alan dışarı doğrudur. Örneğin burada veya burada. Tabii ki bunların şiddetleri farklıdır. Fakat diğer yandan bu hızın aşağı bölgesinde sayfa düzleminden parmaklarım içeri doğru girmektedir. İçeri doğru girdiğinden dolayı bu bölgede manyetik alan içeri doğrudur. Yani şöyle gösterebiliriz.
Bir başka gösterimi şu şekilde olabilir. Buradaki hıza bu şekilde bakabiliriz yandan. Yani hız vektörümüz şu şekilde olsun. Artı Q yükü. O zaman ne oluyor? Şu anda sayfa düzleminden dışarı çıkacak şekilde. O zaman ne yapıyoruz? Baş parmak hız yönünü göstermek üzere. Bu şekilde diğer parmakları manyetik alan yönünü gösterecektir. O zaman bu etrafında halkalar şeklinde şu şekilde çember boyunca manyetik alan oluşturacaktır. Bu manyetik alan, bu manyetik alan her seferinde buradaki çembere teğet olmak zorundadır. Yani şu şekilde göstereyim. Buradan eğer R kadar uzaklıkta bir noktada manyetik alan arıyorsanız bu şekilde çembere teğet olacak bir doğrultuda manyetik alan meydana gelir. Onu şu şekilde gösterebilirim. B. Örneğin burada arıyorsanız bu noktada manyetik alan yine yarıçapa dik olan teğet doğrultusu boyuncadır. B şeklinde gösterebiliriz. Şimdi vektör çarpımı kullanarak yönleri gösterelim. Bu da ikinci gösterim olsun. Tabii ki aynı şeyi göstereceğim tekrar. Burada hatırlatayım ben size tekrar. Buradaki manyetik alan vektörü mu sıfır bölü dört pi. Buradaki Q değerimiz hız ile birim vektör R doğrultusu boyunca birim vektörün vektörel çarpım bölü R kare ile verilmişti. O zaman şöyle yapalım. Burada bir tane artı Q yükümüz var ve bu artı Q yükümüz V hızıyla sağa doğru arkaya etsin. Örneğin bu noktada P noktasında manyetik alanı bulmak istiyorsam yapacağım şey nedir? Buraya doğru bir vektör çizmem. Bu R bir vektör olarak adlandıralım. Şimdi bu R bir doğrusu boyunca bir birim, birim vektör vardır. Bu birim vektörle V arasındaki açı da teta açısıdır. Şimdi bu teta açısından yararlanarak P noktasındaki manyetik alanı bulabiliriz. Çünkü tanım gereği nedir? Vektörel çarpımda birinci vektörden ikinci vektöre dönmemiz gerekir. Yani P noktasındaki manyetik alanın yönü şu şekildedir. Bütün parmaklarımı V'ye paralel koyup buradaki R bir birim vektöre doğru döndüğümde sayfa düzleminden dışarı doğru bu noktada bir manyetik alan olmalıdır. Diğer bölgeye bakalım. Örneğin buraya bakalım. Burayı bir R iki vektörü ile gösterirseniz ki burada da bir birim vektörü vardır ve aradaki açıyı da alfa olarak adlandıralım. O zaman ne yapmam gerekiyor? Gene hızdan yer vektörüne doğru sağ el kuralını kullanarak P noktasındaki, buna başka bir isim verebilirsiniz tabii, K noktasındaki örneğin Manyetik alanın yönünü bulabiliriz. Yapalım. Bütün parmaklarımı baş parmak hariç V'ye paralel koydum. Ve ne oldu? Diğer R noktasına doğru dönmem gerekiyor. Ve gördüğünüz üzere baş parmağım içeri gösteriyor. Yani P, şey, buradaki noktada manyetik alan, manyetik alan isterseniz buna bir deyin, buna iki deyin, içeri doğrudur. Yine buradaki gibi farklı bir bakış açısıyla, bakış açısıyla göstereyim. Şimdi burada ne var elimizde? Bir tane hız vektörü var. Artı Q yükü V hızı ile sayfa düzleminden dışarı doğru çıktığını düşünün. O zaman yapacağı şey nedir? Kendisinden R kadar mesafede, örneğin burada bir noktada manyetik alanın yönüne bakalım. Manyetik alan yönü bunu birleştiren doğrultuya dik olacak şekilde bir teğettir. Yani şu şekilde gösterebilirim. Bakınız burada hız vektörü yukarı doğruydu. Yani sayfa düzlemi dışarı doğruydu. Buradaki yer vektörümüz burada. Çünkü bu noktadaki manyetik alanı arıyorum. Yapacağım şey şu. V'den R'ye dönmem lazım. Ve sayfa düzleminden dışarı doğru olduğu için parma, elimi yukarı doğru yerleştirdim. Bütün parmaklarım sayfa düzleminden dışına çıkacak şekilde ve R'ye doğru dönmem gerekiyor. O zaman ne oluyor? Aradığım noktadaki manyetik alanın yönü buradaki R'ye dik olan T doğrultusunda olup şu şekilde gösterebiliyorum. Yani manyetik alan burada R'ye diktir. Başka bir noktada gösterelim. Örneğin burası. Burada ne olacaktır? V yukarı doğrudur. R bana doğru. O zaman ne olacaktır? Şu noktada teğet manyetik alanın yönünü gösterecektir. Burası örneğin R bir'di. Bu B bir olsun. Bu R iki olsun. Bu da B iki. Yalnız burada bir not belirtmek gerekir. Eğer Q yükü negatif ise, Q negatif ise manyetik alan yön değiştirir. Yani yukarıdaki gibi yön bulunur ve ters, yani zıt yönde bir manyetik alan seçilir. Şöyle diyebilirim. Q negatif ise bulunan bulunan B alanının yönü zıt yöndedir.
Bir daha göstereyim. Eğer bu negatif yük olsaydı pozitif yüke göre bulacağımız alan bu şekildeydi. Bu tarafa doğruydu. Fakat eğer negatifse tam zıt yönde bir manyetik alan seçmemiz gerekirdi. Hepinize başarılar dilerim.